Selam gençler, bugün her şeyi ezen makineyle hayatın keşmekeşinden biraz olsun sıyrılıp azıcık rahatlamaya çalışacağız. Bir tarafım diyor ki kardeşim bunları niye eziyorsun? Yaptığın ezdiğin her şey israf yani, boşa gidiyor, bunları niye yapıyorsun diyor. Öbür taraftan kötü Turgut, şeytan Turgut diyor ki rahatla sen, boş ver orasını. Sen orasını umursama, sen rahatlamaya bak diyor. Birkaç gündür video gelmiyor, hastayım zaten, sesimden anlamışsınızdır. Ama içim rahat etmedi, hasta da olsam video yapmak istedim. Bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan like tuşuna gömçürüp yorum da atabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Like'lar birazcık kanalımızı destekliyor. Size destek olsanız sevinirim. Haydi gelin videoya geçelim. Bu kremaya bunu yapmamalıydın. Hakikaten yapmamalıydın. Çok pahalı ve aşırı lezzetli bir şey. Kumanda da cortladı. Güzelim araba da gitti, kırmızı araba. <laughs> Ya ben bu oyuncak arabalardan çok hoşlanıyorum ama boşa gitti bak. Lollipoplar mis gibi. Rahatlamam gerekiyor ama ben nedense üzülüyorum onların boşa gittiğini. İşte böyle oluyor, arada kalıyorum. Arada kalıyorum, arafta kalıyorum. Niye böyle oluyor bak. Ne güzel bundan mis gibi kokardık mesela ama çok güzel fışkırıyor. Kötü şeyler aklına getirme, kötü şeyler aklına getirme, kötü şeyler aklına getirme. İnşallah orijinal değildir. İnşallah orijinal değildir. İnşallah orijinal PlayStation kolu falan değildir. Neyse bunlar FIFA 10, FIFA 10 mu kalmış? Artık geldik 2020'ye. 10'u mu kaldı? Bu ne lan? Tuvalet kapağı mı o? <laughs> Ne güzel oynuyor lan öyle şey gibi. Yelpaze gibi. Bunun karşısına geç yazın serinle işte. Mis gibi oh. Bak bu hoşuma gitti mesela bak. Böyle yavaş yavaş fıt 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 gidip gidip geliyor ya. Neden bilmiyorum. Rahatladım şu an mesela. Diğerleri o kadar rahatlatmadı. Bak bak. Bak. Güzel güzel, tamam. Bak. Bak bunlar çok güzel. Hoş. Ha, bu güzel değil. Uyduruk drone'dur bu, 50-100 liralık drone'dur. Ama sonuçta bu da bir sonuçta bana bir hüzün verdi yani. Boşa gidiyor hepsi. Abi makineyi bozmuyor değil mi bu? Dışarıda galiba, motor dışarıda, herhangi bir teması yok, sıvı teması yok. Ha, bak mis. Hiç uğraşmaya gerek yok abi. Mısır mı çekti canın? Makineye ver. Hiç yani dişinle falan uğraşma. Zor oluyor çünkü onu ısırması. Boş mu bunlar da? Ha, doluymuş lan. Öbürü boştu galiba, bu dolu. Bu ne topuydu ya? Beyzbol topu mu bu? Ne topuydu o? Beyzbol topu galiba. Aa bak bunu rahatladım. Bak bunda rahatladım, bu iyiydi. Tamam, bu hoştu. Şu an var ya içimden can gidiyor ya. Can gidiyor ya içimden. Bunu neden yaptın? Bunu nasıl yapabildin? Bunu böyle ekmeğin üstüne süreceksin süreceksin yiyeceksin. Şu an çok canım istiyor. 3-4 aydır yiyemiyorum da. Ha, bu deriden çıkan sesler hoş oluyor ama genelde böyle ezilme sesi, o parçalanma sesi. <laughs> Adamın eli zannettim yani, şok geçirdim. Oha. <laughs> Çok korktum ha. Niye öyle oldu? Öyle olmayacağını bildiğim halde beynim dedi ki eli gidiyor adamın, dikkat et. Bu da güzel bir şey. Neyden yapılıyor bilmiyorum ama çok esnek bir şey. Neydi bunun adı? Yapma işte, bunlar çok tehlikeli işte. Patlar o. Patlar. Uuu. Koca makineyi bunlar mı zorladı lan harbi? Koca makine nelere ezdi zorlanmadı, bunlar mı zorluyor şu anda? Ya da yavaş modda mı çalıştırıyor?
<laughs> Vallahi bu adam sorunlu ya. Ne bu? Şarap mı onlar? Şampanya mı? Havai fişeklerle, havai fişek değil o. Ne onun adı? Ne olduğunu da bilmiyorum. Onlarla değişik değişik kombineler yapmış. Ha, bak, bak oynuyor onu hemen. Ha. Bir yerden kaptı mı gitti. Bir yerden kaptığı an cortluyor abi. Sağdaki tripodun aynısından bende de var. <laughs> O da dikkatimi çekti, bilmiyorum. Niye öyle oldu? Heh, gitti Spidey'ler. Yani şimdi hesaba vurduğun zaman israf sayılmıyor o kadar fazla, biliyor musun? Gerçekten. Niye biliyor musun? Çünkü video yaklaşık bak 100 milyon izlenmiş. 100 milyon izlenmeye yurt dışında bu adam yaklaşık 600-700 bin lira para kazanmış. Yani bunları toplasan 600-700 bin eder mi? Etmez. Çok büyük karı var. Ama bilmiyorum, kafam çok karıştı. Yani hepimiz olsak hepimiz de yapardık galiba yani. Birisi bana 700 bin lira verse ben de ezerim. El mel koyuyor. Bunları sinirim bozuyor benim gerçekten ya. Yapmayın böyle şeyler ya. Niye bizim psikolojimizi alt üst ediyorsunuz? Tehlikeli bu. Hakikaten tehlikeli bir şey. Orada bir tane yanlışlıkla çakmak çaksalar. Yani <laughs> çakmak zaten orada her taraf çakmak var. Orada yanlışlıkla bir kıvılcım mıvılcım bir şey olsa cortladı yani. Bu topun adı neydi? Tenis topuydu değil mi? <laughs> Bütün topların ismini karıştırıyorum ya. Ha, anakart gitti. Ne bu? Anakart mı? Ne bu? Anakart değil de değişik bir makinenin bir parçası galiba gitti. Tabak geldi bak. Neydi o Yunanların şeysi? Sintaki miydi? Neydi böyle <laughs> tabak mabak kırıyorlar ha, bu da onun gibi. Ama burada tabak oynuyor. <laughs> Normalde tam tersi olması lazım. Tabağın kırılıp insanların oynaması lazım. Bak tabak oynuyor orada bak. Horon tepiyor. <laughs> Tabak horon tepiyor. Yazık ya. Belki de parçalanmak istemiyor yani. Belki de istemiyor. Parçalanmak istemiyor yani. Abi araba ezmeyin ya. Araba ezmeyin ya. Ben oyuncak arabalardan çok hoşlanıyorum. Araba ezmeyin ya. Bak bu da donmuş. Oha. Dondurmuş onu parçalıyor. Güzel fikir. Komple donmayla ilgili video yapabilirdi. Yani komple dondurduğu şeyleri parçaladığı bir video yapabilirdi. Bu güzel olur bak. Oh. Nasıl rahatladım şu an. Şu an acayip rahatladım. Kar yağıyor gibi. Mis. Kış gelsin istiyorum. Antalya'da hala yaz. Antalya'da hala yaz ve ben kış gelsin istiyorum ha. Bu da tadı çok güzel bak, boşa gitti. Boşa gitti. O çok çok lezzetli bir çikolataydı. Heh, bak gitti Nutella'lar. Bu da mı Nutella'nın başka bir çeşidi galiba bu da. Bak. Sesi duydunuz mu bak? Bunlar hoşuma gidiyor. Bunların sesleri hoşuma gidiyor. Deri şeylerin sesi hoşuma gidiyor. Ha, ananas gitti. Bu ananası gördüğümde de her zaman Recep İvedik'in saçma esprisi aklıma geliyor ya. Pazarda ananas aldırdım diye bir espri yapıyordu ya. Recep İvedik 1'de miydi neydi? Neden böyle bilmiyorum ama ananas yerken veya ananas gördüğümde hep o saçma espri aklıma geliyor. Ne olduğunu bilmediğim şeyler parçalanınca sinirleniyorum ya. Neydi mesela bu? Şu an ben zevk alamadım yani. Neydi o? Zaten hastayım, her şeyden %50 zevk alıyorum. Neydi o yani? Ne parçalıyordu bilmiyorum. Bak mesela bu davul mesela. Davul gibi bir şey. Oyuncak davul mesela. Hani hoş, anladın mı? Ya bu bir kutunun bir kapağı.
İnsan mutlu oluyor ne olduğunu bilince ama mesela karpuz mesela, anladın mı? Görüyorsun ne olduğunu ama o az önceki neydi? Karpuz da yiyor gibi değil mi daha çok? <coughs> Parçalıyor gibi değil de yiyor gibi yani. Vallahi yedi. Afiyet olsun. Dikkat et lan manyak. Elini kaptırırsın ha. Şu an yavaş yavaş doymaya başladı galiba. Çok fazla yemiyor. <laughs> Kabuğunu yiyor şu an. Kabuğunu daha çok seviyor galiba. <laughs> Önce kabuğunu yedi. Gülemiyorum ya. Gülemiyorum. Vücudum izin vermiyor ya. <coughs> Lan kabuğu gitti. Bir saniye, o Double Quarter Pounder mıydı? O McDonald's'ın en sevdiğim hamburgeri miydi o? Bunu yapmamalıydın. Bunu yapmamalıydın, benim için bittin. Bak McDonald's'ın şeyini parçaladı. McDonald's'tan almış. Double Quarter olmasa da cheeseburgerdi galiba. Ve bu beni çok üzdü. Şu an beni en çok üzen bu oldu yani. En sevdiğim şeyi parçaladı. En çok üzen bu oldu. Bak bunlar da susuyorum, fark ediyor musun? Bak. Ne oldu lan? Göremedim orayı, gözüm kapattım. Mutluluk duyarken göremedim. Ne oldu? Altın patladı, ne oldu? Ha aynen. Ha, bu adam bir gün bir yangın çıkarır, ben size söyleyeyim. Manyak mı bu adam? Bak dedim. Vallahi dedim, yangın çıkarır dedim. Geri zekalı mısın oğlum sen? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Manyak mısın ya? <laughs> Vallahi bir şeyler çıkartacak, yakacak kendini, bir şeyler olacak. Ha, bu subliminal bir mesaj yalnız, biliyor musunuz? Bu Minecraft'ta yapılmış en büyük hakaretlerden bir tanesi. Hoş olmadı, hoş karşılamadık. <laughs> Minecraftçılar olarak bunu hoş karşılamadık. iPad de gitti. Ben bu iPad'den mutluluk duyarken az önce gördüğüm şeyin ne olduğunu anlamadığım için hüzün duydum. Şu an Nutella ezilirken de inatla ikinci, üçüncü Nutella'yı ezerken de kasvetle izliyorum gerçekten yani. Nefret ederek izliyorum şu an. Kurtarasım var onu oradan. Onu oradan kurtarasım var ama gitti. Gitti işte, kurtaramadım, gitti. Abi top ezilmeleri beni mutlu ediyor. Ne oluyor ya? Niye böyle ya? O topun ezilmesi beni mutlu ediyor. Bak bu ne? Bu da bir meyve sebze galiba. Bunun da kabuğunu seviyor bak. Önce kabuğunu yiyor. Bak. Kabuklarını yiyor. Kavuna benziyor. Ne bu? Ne olduğunu bilen var mı? Kavun gibi değil gibi. Kaç model bu? 99 model <laughs> laptop mu? Ne lan bu? Adam pilini falan sökmüş ama bak, farkında mısın? Aa, makineyi bozdu. İlk defa makineyi bozan bir şey gördüm ya. İlk defa makineyi bozan bir şey çıktı. Demek ki bayağı sağlam bir laptopmuş bak. Öyle kendini kolay kolay ezdirmiyor. Bak görüyor musun? Kendini kolay kolay ezdirmiyor. Duruşu dik. Duruşu dik. Duruşu gayet dik. Kendini ezdirmeyen 99 model bir laptop. İşte eskiler böyle. Eski toprak böyle. Kendini ezdirmez. Duruşu dik. Laptoplarda yani. Ama yine de yani ne kadar kendini zorlasa da ezdirmemeye çalışsa da ezildi. Çünkü karşı taraf çok güçlüydü. Neyse gençler, bir videomuzun da sonuna geldik. Hasta hasta bu kadar. Gerçekten şu anda ne dediğimi bile bilmiyorum. Yani nasıl yaptım bu video, onun hakkında da hiçbir fikrim yok. O yüzden like tuşuna gömçürürseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Benden sonra gelen videoları da izlemeyi unutmayın. Onlar da güzel videolardı. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay. Ben hastayım. Çok kötüyüm. Fenalardayım.